Kapı kapı dolaştık. Ekin olan ekim verdi, olmayan nakdi olarak yardımda bulundu. Hamdolsun cemaatimizin hamiyetperverliğiyle toplamda elli bin T L'lik bir rakama ulaştık. Bu rakamı da Osmancık Müftülüğü vesilesiyle Türkiye Diyanet Vakfı'na bağışlamak suretiyle Filistinli kardeşlerimize gönderdik. Allah'ın izniyle. Müdürüm, Filistin için şöyle elli bin beş yüz T L köy halkımız adına.
Evet hocam, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ee, vakfımız adına bunu teslim alalım inşallah. Biz de teşekkür ederiz muhtarım.
Teşekkürler.
Makbuzlar ve dekontları daha sonra teslim edilmek üzere.